Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen yeni sezon dizilerinden olan Tuzak'tan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. TV8'in yeni sezon için hazırladığı en iddialı dizisi Tuzak yakında yayın hayatına başlayacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.